Ozan Canfeza'yı kötü amellerine alet mi edecek? Tüm bu soruların cevabına geçmeden önce Mahir Canfeza'yı Ozan'a yedirmez diyenler videoyu beğensin, sayımızı görelim. Diziyle ilgili tüm haberleri ilk sen öğrenmek istiyorsan hemen abone ol. Artık sırlar gizli kalmıyor. Mahir bombayı patlatıyor ve her şeyi alt üst edecek o büyük sırrı ortaya döküyor. Sare aslında Kürşat'ın değil, Boris'in kızıymış. Bu gerçekle birlikte Sare'nin karakteri de bambaşka bir yöne evriliyor. Yeni girdiği o gösterişli, lüks hayat Sare'yi resmen ele geçiriyor. Eskiden sıcacık biri olan Sare, şimdi soğuk, burnu havada birine dönüşüyor. Saleh'e karşı küçümseyici tavırları izleyiciyi de sinir ediyor. Canfeza ve Mahir ise Ozan'ın sırlarını ortaya dökmek için beraber hareket etmeye başlayacak. Fakat ikisinden birisi Ozan'ın evini ararken yaralanacak. Sizce kim yaralanacak? Yorumlar kısmında düşüncelerinizi bizlerle paylaşın. Ayrıca dizimizle ilgili ilk bilgileri kaçırmamak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.